Arkadaşlar selamünaleyküm. Böyle bir video çekmek istedim sohbet tarzında. Uzun zaman sonra kardeşimle birlikte tekrardan Metin 2 PvP serverlarında oynamak istedik. Yaklaşık 3-4 sene sonra. Ancak bazı şeyler gerçekten beni çok rahatsız etti. Bunu da sohbet adı altında siz değerli kardeşlerime anlatmak istedim. Özellikle bu Metin 2 PvP serverlarına tekrardan başlamak isteyen kardeşlerimiz varsa. Bazı şeyler beni gerçekten çok rahatsız etti. Ne rahatsız etti? Artık Metin 2 PvP serverları tamamen tamamen pay to win sistemine dönmüş. Hani ne kadar paran varsa o kadar güçlüsün. Yani eskiden örnek veriyorum oynadığımız dönemlerde Metin 2 PvP serverlarında gerçekten farm yapan, gerçekten kule yapan, kulede kafa kasıp katakomp yapan ya da nemere yapan kardeşlerimiz. Hani oyunda bir şekilde gelişebiliyorlardı. Ama günümüz Metin 2 PvP serverlarında artık bu durum tamamen değişmiş. Ne kadar paran varsa o kadar güçlüsün. Ve bazı şeyler gerçekten beni inanılmaz derecede rahatsız etti. Örnek veriyorum, bir server'a başlamak istiyorsunuz. X bir server'ına başladınız. Ha, burada elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Tamamen para yatırmadan oyuna, app yatırmadan, bazı nesne marketten şeyler almadan kesinlikle gelişemiyorsunuz. Hele hele benim gibi bireysel bir oyuncuysanız hiçbir şekilde gelişemiyorsunuz. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, çabalarsanız çabalayın, iyi farm yapın ki biliyorsunuz artık client sınırı var birçok PvP serverında. Bu tamam olabilir, doğrudur. Ancak hani bir çarımı ben bota bıraktım, diğerini balığa bıraktım, diğerini manuel bıraktım. Manuel oynuyorum daha doğrusu. Ama yine dediğim gibi oyuna parayı yatırmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Burada ufak çaplı X bir server'dan aldığım Nesne Market fiyat listesi var. Çok ufak bir hesaplama yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Yani gördüğünüz gibi destek paketi denilen bir olay var. 2000 hep, iyi hesaplayın. Perma şebnem paketi var. 2000 hep, 4000 yapar. Yani burada farm seti var. 3000 hep, 7000 oldu. Bunu neden saydım biraz sonra söyleyeceğim. Yukarıya kadar 7000 hep oldu. Burada 8000 hep, 9000 hep, 10.000 hep, 11.000 hep, 12.000 hep olsun. Şu ikisi de 13.000 hep olsun. 13.000 hep'i aklımızda tutuyoruz arkadaşlar. 13.000 hep demek ne demek? Şimdi burada ikiye ayrılıyor. 13.000 hep cebimizde kalsın. Arkadaşlar bireysel oynuyorsanız eğer oyunu tek başınıza oynuyorsanız 13.000 hep buradan baktığınız zaman 3000 liraya 10.500 hep ne yapmanız gerekiyor? 19.000 app'i 5.000 liraya almanız gerekiyor. Doğru mu? 13.000 app'i alabilmek için 5.000 liralık bir yatırım yapmamız gerekiyor. Eğer bireysel bir oyuncuysanız. Bireysel diyorum, altını çiziyorum. Nedeni biraz sonra söyleyeceğim.
Ha, bunları almadan açık konuşayım, bir şey yapamazsınız. Oyunda gelişemezsiniz. Ben 9-10 gün boyunca bilgisayarımı açık bıraktım. Bunları almadan deneyeyim dedim. Olmuyor arkadaşlar. Hani kastığınız ruh taşlarını satamıyorsunuz. Millet 200k, 300k, 400k, 500k vururken siz 10, 15k maksimum vuruyorsunuz bir metne. Farmda çok geride kalıyorsunuz çünkü para yatırmadınız. Burada 5000 lira vererek 19.000 app alıyorsunuz. İşin bir de diğer boyutu var. Eskiden PvP serverlarında loncalarda normal lonca savaşı yapabilmek için, sürgünde birbirimize destek verebilmek için bir loncaya girerdik. Gerçekten güzel bir düzen vardı. Ama günümüz lonca liderleri bu oyunu tamamen paraya çevirmişler. Nasıl paraya çevirmişler? X bir server'a başladığınız zaman direkt size PM gelir. Mutlaka PM gelir. Kardeşim loncam var mı? Ya bunu eskiden neden söylerlerdi? Gel beraber savaşalım, beraber oynayalım, muhabbet sohbet. Raid call vardı o zamanlar bilirsiniz. Şimdi birçoğumuz Discord'u yasa dışı olarak kullanıyoruz. Ama şimdi günümüzde lonca liderlerinin ya da loncadaki insanları sizi bir loncaya çağırma sebebi farklı. Sizden artık menfaatleri var. Neden menfaatleri var? X bir loncaya girdim arkadaşlar. Bu sağ tarafta bir fiyat listesi görüyorsunuz. Bu sol taraftaki, ortada alttaki normal sitenin size verdiği ev fiyatı. Sağ tarafta X1 loncaya girdiğiniz zaman WhatsApp grubuna sizi aldıklarında server lideriyle anlaştıkları fiyat listesi. Burada 5000 liraya ne alıyordum ben? 19.000 hep alıyordum. Burada 5000 liraya ne kadar alıyorum? 30.000 hep alıyorum. Neden? Çünkü bir loncam var. Neden? Çünkü o lonca 200 kişi, 300 kişi, 100 kişi, 200 kişi bir üyesi var. Yani lonca lideri diyor ki, kardeşim gel benim loncamda oyna. Neden seni loncasında istiyor? Çünkü senin üzerinden para kazanacak. Bakın sağ tarafı detaylı inceleyin bilmeyen kardeşlerim için, bireysel olanlar için. Hani bunu bilin, bunu bilerek oynayın eğer bireysel oynayacaksanız. Ne diyor sana? 5000 epe, 5000 liraya 30.000 F veririm diyor. E kardeşim ben burada bireyselken 5000 liraya neden 19.000 F alıyorum? Arada yaklaşık değil, net bir şekilde 11.000 F fark var. Anlatabiliyor muyum? Hani bu durum can sıkıcı. Neden ben bir loncaya dahil olmak zorundayım? Neden bireysel oynayamıyorum? Hani bunu server sahipleri neden yapıyorlar? Neden yapıyorlar? Hani ben eminim, buna da eminim. Bazı loncalara yardım yapıldığının, bazı lonca liderlerinin el altından para aldığının, yani gördüğünüz gibi. Şimdi lonca lideri babasının hayrına gelip WhatsApp grubuna şunu atar mı? 5000 liraya 30.000 app. Abi bunu o zaman server sahibi neden 5000 liraya 30.000 app'i kendi sitesinden vermiyor? Burada da arkadaşlar sistem şöyle dönüyor. Siz bu parayı Lonca liderinin banka hesabına atıyorsunuz. Lonca lideri bir şekilde server sahibine gönderiyor. Ya ben eminim buna net bir şey diyemem ama %100 bir şekilde lonca liderleri de buradan bir para kazanıyor. Yani daha çok vaktinizi almak istemiyorum. Dediğim gibi ben YouTuber değilim. Sadece bunlar benim canımı sıktığı için anlatmak istedim. Eskiden loncaya girdiğin zaman gerçekten bir ortam vardı, sohbet vardı. Lonca savaşları gerçekten vardı. Bireysel olanlar yine VS'sini atıyordu. Ama şu an günümüze baktığımız zaman oyun tamamen pay to win'e dönmüş. İyi bir oyuncu olmak istiyorsanız Nesne Market'teki bu itemlerin hepsini almanız gerekiyor. Güzel demeçler vurmak istiyorsanız para yatırmanız gerekiyor. Eskiden sadece örnek veriyorum bir zehir kalıcı alarak, güzel bir ortalama atarak, ya dediğim gibi kafa kasıyordun, katakop yapıyordun. Ve işin bir diğer kötü tarafı, şu gördüğünüz yüzükler bir haftalık. Şu gördüğün sandık, buradakiler 15 günlük. Bunlar perma, bunlar kalıcılar. Bunların süresi de bitiyor. Bir hafta sonra yüzük bitti, tekrar hep al. 15 gün sonra farm paketin bitti, tekrar hep al. Yani bir de craft olayları gelmiş, gidiyorsun 2 günlük iksir oluşturuyorsun vesaire vesaire. Yani dediğim gibi 9-10 gün boyunca bilgisayarımın açık olduğunu bilirim. Ama bu oyunculardan <laughs> o kadar da geri kaldığımı bilirim. Ya bu video hiç kimseyi kötülemek için değil, hiçbir loncayı kötülemek için, hiçbir server'ı kötülemek için değil. Sadece yeni başlayacak kardeşlerimiz varsa bu videoyu inşallah sonuna kadar izlemişlerdir ve bunları bilerek başlarlar. Ya benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi YouTuber değilim. <laughs> Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.